Selam herkese, Karudssfix'tesiniz. Bugün iki bin on iki Ford Transit Connect'in yağ ve yağ filtre değişim işlemini yapacağız. Biraz dikkat ve sabır isteyen bir işlem, zorluk seviyesi orta diyebilirim. Siz de detaylı anlatımda kendi garaj veya bahçenizde yapabilirsiniz. Sadece adımları tekrar edin ve kanalımızı takip edip gelecek videolardan haberdar olun. Arabanızı kendiniz tamir edin. Öncelikle bilgilenelim. Yağ ve yağ filtresi nedir? Araçlardaki görevleri nelerdir? İçten yanmalı motorların içerisinde bulunan birçok parça birbirleriyle sürtünme halindedir. Motor içinde bulunan parçaları yağlamak, temizlemek, korumak ve sürtünmeden dolayı oluşan ısı ve aşınmayı azaltmak için kullanılan akışkan sıvıya motor yağı denir. Yağ filtresi de düşündüğünüz gibi motor içinde gezinen yağın temizliğinden sorumlu parçadır ve işleyiş açısından çok önemlidir. Motor yağında dikkat edilmesi gereken diğer bir bilgi viskozite denilen yağın sıcaklıktaki tepkime değeri ve buna bağlı olarak da aracınızdaki motora olan uyumluluğudur. Bu konuya daha detaylı başka bir videoda değineceğim. O yüzden şimdilik konumuza geri dönelim. Tabii ki her şeyden önce güvenlik. Safety is first. Çalışma alanımız aracımızın altında olacağı için yanlış ve eksik yapılacak herhangi bir önlem kötü sonuçlara neden olabilir. Bu konuya azami ölçüde dikkat gösterelim. Aracımızı kaldırmadan önce düz bir zeminde dengede olduğundan emin oluyoruz ve krikodayken hareket etmesini engellemek için öncelikle yere basan tekerlere takozlarımızı yerleştiriyoruz. Kesinlikle el frenini kaldırıp aracı vitese aldığınızdan emin olun. Bu önlemler tamamsa şimdi aracımızı kaldırabiliriz. Burada tekeri sökmeden de işleme devam edebiliriz ancak ben daha rahat çalışabilmek için söktüm. Bu işlemi biraz hızlandıralım. Buradaki detaya tekrardan değinmek istiyorum. Eğer araçta teker sökmeniz gerekiyorsa tekerinizi söktükten sonra boş bir yere bırakmak yerine aracınızın alt şase kısmına bırakıp ekstra güvenlik önlemi alabilirsiniz. Bu sayede kriko veya sehpada herhangi bir sorunda araç teker üstünde kalacaktır. Evet, aracımızın güvenliğinden emin olduktan sonra şimdi aracın altına girebiliriz. Değiştireceğimiz yağ filtresi ve yağı boşaltacağımız yağ karterimizin konumunu öğreniyoruz. Birbirlerine yakın olmaları boşaltım açısından iyi. Bu araç yağ filtresi dahil ortalama altı litre yağ kullanıyor. Bu yüzden yeterli bir hazne bulduğunuzdan emin olun. Bu on litrelik bidonu bu şekilde keserek kullanışlı hale getirebilirsiniz. Şimdi haznemizi yağın akacağı doğru konuma yerleştiriyoruz. Bu araçta karter tıpamızı açmak için on üç anahtar kullanıyoruz. Araçlara göre farklılık gösterebilir. Dikkatli bir şekilde tıpayı gevşetiyoruz. Cırcır kolumuzda yeterli gevşekliği sağladıktan sonra normal anahtarla boşluğunu almaya devam edebiliriz. Buraya dikkat! Vida artık elimizle açacak gevşekliğe geldiğinde haznenizin doğru yerde olduğuna emin olun.
Ve temiz bir boşaltım için boşa gelen tıpayı tutup bir anda çekin. Bu sayede yağ etrafa dağılmadan görüldüğü gibi düzgün bir şekilde boşalacaktır. Yağımızın iyice süzülmesi lazım. Bu yüzden motor bölümünden yağ kapağımızı açıyoruz. Bu sayede hava alıp daha hızlı boşalacaktır. Şimdi yağ filtremizi sökebiliriz. Bu işlem için özel bir anahtara ihtiyacınız var. Çünkü elle sökülmesi zor bir parça ve yeterli alanınız da yok. Bu yöntem için pek çok anahtar var. Benim elimde görmüş olduğunuz boru sıkma gevşetme aparatı var. Gayet ideal, ayarlanabilir olması filtre boyutu için çok uygun. Şimdi filtremizi sökelim. Dar bir alan ancak anahtar sayesinde kolayca gevşetiyoruz. Burada bir önemli detay daha var. Filtremiz yatay konumlu ve içinde yağ var. Sökerken içindeki yağın dökülmesini istemiyoruz. Bu yüzden haznemizi tam altına götürdüğümüzden emin oluyoruz. Şimdi eski filtremizi inceleyelim ve gördüğünüz gibi bu da Fomoco, yani Ford Motor Company orijinal ürünü. Bu da eski bakımlarının Ford servisinde olduğu konusunu daha da netleştiriyor. Şimdi de bizim aldığımız Bosch marka filtremizle karşılaştıralım. Tabii ki yağ doldurma işlemine geçmeden önce altta açık bulunan yağ tıpamızı kapatmalıyız. Burada size önermek istediğim her yağ bakımında yeni tıpa kullanmanız. Bu sayede contalar zarar görmüşse sorun ortadan kalkacaktır. Bir önemli detay daha var. Kesinlikle yağ tıpanızı çok zorlamayın. Çünkü karter çoğu araçta alüminyumdur ve dişleri kolayca bozabilirsiniz. Bu da size pahalıya patlar. Bu yüzden gevşekliğini aldıktan sonra kontrollü bir şekilde sıktığınızdan emin olun. Asla fazla zorlamayın. Şimdi yeni yağımızı açalım. Ben daha önce de tercih ettiğim Castrol marka aracıma uygun beş otuz yağ kullandım. Siz de yağınızı seçerken aracınıza olan uyumluluğuna dikkat edin. Burada bir önemli ipucu var. Eğer yağ filtrenizi tekrardan değiştirirken çok zorlanmak istemiyorsanız aracınıza takmadan önce filtre contalarına bir miktar yağ sürün. Bu geri sökümde işinizi bir nebze olsa kolaylaştıracaktır. Daha sonrasında yağımızı belirli bir seviyeye kadar dolduruyoruz ki işleyişte herhangi bir problem yaşanmasın. Bu işlemi de tamamladıktan sonra artık filtremizi takabiliriz.
Filtremizi yerine oturtup sıkıyoruz ancak burada alet kullanmayın. Elinizle sıkabildiğiniz kadar sıkmanız işlem için yeterli olacaktır. Tabii ki elinizin kaymamasına dikkat edin. Burada yağı doldurmak için bir huniye ihtiyacımız var. Ancak hunimiz yoksa bu şekilde bir pet şişeyi kesip pratik bir şekilde kullanabilirsiniz. Motor yağ dolum kapağımız motor bloğunun üstünde ve üzerinde yağdanlık simgesi bulunur. Şimdi ise huni olarak kullanacağımız pet şişeyi yerleştiriyoruz. Sırada yağ doldurma işlemi var. Aracımız şu anda boş ve beş litreden fazla yağ alacak. Şu an doldurduğum yağ dört litrelik. Bu yüzden kontrol etmeden hepsini boşaltıyorum. Eklenen dört litreyi yağ çubuğumuzdan kontrol edelim. Kontrol işleminde yağ çubuğunu ilk çıkarıp temizledikten sonra tekrar sokun. En dibe ittikten sonra çekin ve ucundaki ölçüm yerinde kontrol edin. Görüldüğü gibi henüz çok aşağıda ve yağ eklememiz gerek. Yağ seviyemizin taralı kısmın ortasında olması normal değerdir. Aşağısında ise az, çok yukarısında ise aşırı yağ olduğunu anlarız. Şimdi ikinci dört litrelik bidonumuzu açıyoruz. Bu sefer dikkat ederek dolum yapabiliriz. Bidonumuzun sol kısmında yağı kontrol edebileceğimiz bir bölüm var. Burada seviyeye bakıp ne kadar dolum yaptığınızı anlayabilirsiniz. Yani üç litreye geldiğimizde motora beş litre koyduğumu anlıyorum. Yarım litre daha ekliyorum ve kontrol etmek için yağ çubuğuna bakıyorum. Yağ yeni olduğu için görmek biraz zor ama dikkatli bakınca ortada olduğunu görüyoruz ve yağ eklemeyi bırakıyoruz. Tabi şu an aracımız normal seviyede değil, o yüzden söktüğümüz tekeri tekrar takıp aracı yere indiriyoruz. Şimdi tekrardan kontrol edelim. Şimdilik olması gerektiği seviyede görünüyor. Siz yine de aracı kullanırken zaman zaman kontrol edip seviyede bir değişiklik var mı diye bakın. Araç altından da sızıntı olmamasına dikkat edin. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalımı takip etmeyi unutmayın. Eğer siz de kendi aracınızda uyguladıysanız sonuçları ve sorularınızı yorum olarak yazabilirsiniz. Karudssfix out, peace out.